Merhaba sevgili ikizler. Bugün kendinize vakit ayırarak bir süredir görmek istediğiniz bir filmi izleyebilir ya da kitabı okuyabilirsiniz. Ancak çevrenizin sizden beklentileri de yoğunlaşabilir. Bu nedenle günü planlarken dengeli olmaya çalışın ve görevlerinizi de ihmal etmeyin. Bugün on dört Eylül iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Başak Burcu'ndaki Ay beş sıfır sekizde Akrep Burcu'ndaki Satürn'e sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay kısa bir süre sonra beş kırk ikide Terazi Burcu'na geçecek. Terazi Burcu'nda ilerleyecek olan Ay, önümüzdeki iki gün ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili konuları öne çıkarabilir. Kendi isteklerimiz değil, karşımızdaki kişinin beklentilerini önemseyebiliriz. Güzellik, estetik, sanatsal konularla ilgilenmemiz de mümkün. Günlük yaşamımızda eşitlik, adalet ve uyum arayışı da artabilir. Diplomatik tavırlarla sorunları çözümlememiz daha kolay olabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz